Selamünaleyküm arkadaşlar. Elif Beyza'nın maceralarına hoş geldiniz. Uzun zamandır bayağı bir video yüklemiyorum. Bazı yoğunluklardan dolayı. Arkadaşlar şu anda elimde ördüğüm benim kendime yaptığım yelek. Arka kısmını yapıyorum şu anda. Modelimizin adı balık modeli. Size bu videodan sonra yeni çekeceğim videoda yapılışını göstereceğim. Şu sadece şurası. Şu bir motif 22 ilmekten başlanıyor. Şöyle size göstereyim. Sadece şu zikzaktan şu zikzak modeline doğru şu şekilde balık modeli diye geçiyor. Size bu videodan sonra kapatıp tekrardan size bunun yapılışını göstereceğim. Başka bir iple. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Zamanla yeni videolar gelecektir. Mutlaka göndereceğim. Bunun yapılışını hepsini çekeceğim size. Göstereceğim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.